Öleceğim diye korktum. Yine ölmedik bak. Ona rağmen ölmedi. Lilith'i mi? Lilith'i deneyelim ya. Bakalım neye benzeyeceğiz. Hadi. Gidiyoruz Lilith'e. Hadi. Lilith'e. Bakalım kesebiliyor muyuz? Geliyorum abla. Bekle. Ayı geliyor. Ayı. Ne oldu? Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? <laughs> Hey maşallah. Hey maşallah. Hey maşallah. Nickimizin hakkını veriyoruz galiba. Ben size ne dedim? Böyle olacak demedim mi? Bütün tuşlara basıyorum. Bütün tuşlara basıyorum. Hepsi öldü şu an. Öldü. Sadece hareket hızım az. Ölmezsem süper. Hareket hızım az. Yetmiyor. Kedi bile. <laughs> Hop. Fake attık. Ölmezsek süper. Beyazlar yanımıza geliyor. Hadi geçmiş olsun. <laughs> Hadi geçmiş olsun. Lilith de öldü. Klip alabilirsiniz burayı da. Hadi.